Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Virgin Valentine. Bugün sizlerin karşısında Mafia Definitive Edition serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videolarımı beğendiyseniz alt taraftan abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve beğenmediğiniz nokta olursa da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Çok sempatik bir giriş oldu. İnanın ben de böyle bir giriş beklemiyordum. Kendime bu kadar sempatik olduğumun da farkında değildim. <laughs> Heh, enter'e baş, baş, başmamış iş, pardon.
This can't stand.
Sarah's okay, boss. I took care of it.
She started working here before she could see over the bar. I don't have a daughter of my own, Tom. I'd do anything for Luigi's little girl.
He.
So would I. We all would.
That's right, boss. Anything for Luigi and Sarah.
Do those bastards think this is fucking Luna Park or something? I'll rip them apart with my own hands.
Bu en sonki olaydan sonra arkadaşlar, bu olayı anlamanız için önceki bölümü izlemeniz lazım.
Our business is But who's gonna pay up a mailer and we can't even protect one of our own as she walks home from work?
So what do you want us to do?
Teach these boys a lesson. Break every bone in their bodies. Put them in wheelchairs. Bust their faces up so bad even their mothers can't look at them without screaming.
We know where they're holed up?
My friend on the force says we should start looking into Chinatown.
Allah Allah.
Big Biff will know something. Tommy, go to Vinny, get us some gear. Meet me at Biff's place.
Yeah, okay.
Leave these punks laying in the street.
Biz zaten dün hakkını verdiydik de.
I want everyone to know we do not allow mad dogs to run wild in our neighborhood.
You got it, boss.
Some of these sons of bitches could still be on our turf.
I'll check the neighborhood. Make sure they're gone while you see Biff. Good hunt.
Yeah, same.
Eyvallah kardeş.
Okay, so when you're done with Vinny, come find me in Chinatown.
Sure.
What I don't need is these, these punks showing disrespect.
Let's go bust some heads.
Where's the respect in this city gone, Frank? That guy.
Oo, Salieri harbi kızmış ha. Fena kızmış. Sinirlenmiş yani. Oo, bizim takım elbise de fena ha. Aha. Paolo gitti zaten. Reis sen bana bir bir charger bir versene ya.
Hey, hey. Looking for some heaters? Nah, I'm already going and healed. Paulie and me, we gotta give a beating to some punks who've been on our turf.
Ha, bize sopa lazım reis.
We don't wanna pull this and piss in our own street. There's something to bust heads. That's all we need.
Sam turned over some guy's warehouse and, uh... autographed by Babe Ruth himself, the guy said. I mean, it's horseshit, but they bust heads.
Hmm. <laughs>
Your punks won't have time for questions.
Sopa sopadır. Kim tarafından imzalandığı pek de önemli değil.
Not I won't. Thanks, Vinny.
Şimdi mikrofonu şöyle biraz daha yaklaştıralım. Sesimiz tam geliyordur umarım. Ee, diyaloglarda bastırmıyoruzdur. Ee, ses konusunda pek tecrübeli değilim. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi biz e, garajdan arabamızı, araba alalım bir tane. Hey Ralphie.
Sarah said there's this m- movie now, all about this guy. Heard you had p- problems with some punks. G- guys near Sarah's.
Did they give you problems too?
Think so. If they haven't already, they, they would.
Sorun değil kardeş.
Yeah, I don't have to worry about them anymore.
Biz hallettik.
World's not gonna run out of them, Tom. They, the day you want to stop staring them in the face, you can walk away. Fella like me. That's why I'm in here.
Hmm.
Good models come in all the time.
Oğlum bu Ralph aslında zeki adam lan. Harbi doğru konuşuyor. Neyse şu şey görevini yaptık. <laughs> Yarış görevini yaptık. <laughs> Şuradan ee, simülasyon modunu açabiliriz. Bu arada polis de eğer simülasyon modunu falan açarsanız işte hız yapmadan, kırmızı ışıkta geçmeden falan ceza yiyorsunuz. Mafya ikide öyleydi mesela bunun. Ee, ben öyle bitirmiştim. Öyle oynamıştım. Mesela en ufak hız yapıyordun. İşte polise rüşvet falan veriyordun böyle teslim olup ya da tam tersi e, karşılık verebiliyordun. Ama hoş güzel şeyler yani. Olması gereken mekanikler. Yani G T A'da olmasını istediğim mekaniklerden. Ama işte o G T A'nın hmm, G T A'nın vahşi dünyasına yakışmıyor. Gol oldu galiba. Babam içeriden bağırıyor. Galatasaray maçı var bak. Galatasaray'ımızın maç olmasına rağmen video çekiyorum. Sırf ee, staj zamanı geldiğinde çok müsait olamayacağım. Her gün video çekemem diye. Videosuz kalmayın diye. Beni izleyen üç beş kişi var ama ben hedefimde ilerlemeye kararlıyım. <clears throat> Oo, selam dur. Tamamdır. Biz selamımızı çaktık reis. Ya bu araba geri gitmiyor mu? Siktir et aşağı in, gitmiyor.
About time. Come on, I'm wet through. Why Biff moved stuff, I'll never know.
Geldik kardeş. Biff kim lan?
Give him a break. He's in love.
Ah, he got yellow because of the time we boosted the Shanghai Skin Flicks.
Ha.
Well, I like her.
Anyways.
Problem with you, Tom, you always soft with the dames.
Paolo'yu Biff'in ikinci el dükkanına kadar takip et. Bu Biff kim? Ben bir türlü anlamadım ama. Şöyle dik oynamaya çalışalım.
Biff, you fat bastard. How you doing?
出貓老千，你爭我哋錢，將你身上所有嘅錢擺晒出嚟，
Dogface, great to see ya. Call her off, Biff. We got business.
Upstairs, please.
冇用嘅廢柴。
So, what's the beat?
Sülalenizi sikerim dedi.
Need some information. Got some jokers causing trouble.
Duydum.
They mess with Luigi's daughter.
Plenty of hoods around. You got any more?
One of them's a weasel named Billy. Pals with a pussy chump and a bruiser with a bald head.
Hmm.
Right, right, I know.
Biz anlatıyoruz.
They're set up in the old service station a block over. They hawk some gear every now and then, small time.
Hakkını veririk ha.
<laughs> That's why I knew to come to you, Biff.
Rahat ol.
You're good with small time.
Out the back, cross the street. You'll find them there.
Thanks. See you around.
Hölölölölölölö.
Uh, about that dough?
Relax, just waiting for my guy to come through.
Gamepad'le de akıyor mu la acaba?
Just sit tight.
Çok merak ettim. Ne yalan söyleyeyim. Çetenin takıldığı yeri öğren. Neyle? Hmm, tamam, bu sağ analogla falan filan.
What was that back there? You and Biff got something going on.
Guy I know is bringing in a shipment of suits. Classy ones, Mexican.
You're getting suits from Mexico?
No, idiot, the suits are boosted from a lockup downtown. The tailor is from Mexico.
Hmm. Yansımalar çok iyi la.
Originally, anyways, he lives in Holbrook.
The Don know about this?
Şu oyunda bitsin.
Yeah, yeah, I'll get it.
Ee,
You just keep this under your hat.
işte Mafya serimiz bitsin.
You gonna know these punks when you see 'em?
Birkaç seri var aklımda.
Yeah. Though, I guess if I don't, all we gotta do is find the other guys in Chinatown who look like we do.
Mesela Witcher serisi. Oynayıp bitiririz birlikte yine. Ee, onun harici Cyberpunk düşünüyorum. C D Projekt Red'den yine. Dark Souls serimizi <laughs> bitirmeyi düşünüyorum. elli kere save gitti. Ee, save'ler bir türlü geri gelmiyor arkadaşlar.
Here's how you do this. Start.
İstediğiniz kadar buluta da kaydetsiniz.
No shoes.
Başka bir save de yapsanız. Ben bir yerde bir hata yaptım.
Take one, down another.
Nah, gets used a lot.
Gitti yine. Bundan öncekini almamıştım zaten. Ee, yeni se-, yeni seriye başlarım demiştim. Biraz da Dark Souls'un mantığını öğrenmiştim açıkça ee, konuşmak gerekirse. Valla Dark Souls iki üç mü oynarım? Direkt üç mü oynarım? Direkt iki mi oynarım? Remake'ini mi oynarım? Başka bir şey mi yaparım?
Here, round the corner.
Telling you, nicest ass I've ever seen in my life.
Aa. Oğlum Gamepad'le de oynanır aslında ha.
Go, go.
Oh, Billy, it's the guy from the other night. We gotta go.
Hakkını da veririk ha. He? He? Hı? Oğlum gamepad'de daha zevkli lan. Harbi diyorum, boşuna şeyle oynamışız. Hı hı. Oha. Dur lan. Bıçak alacaktım ya. Seni bıçakla öldüreyim diye. Heh. Hakkını verdik. Hı. Stiletto. İtalyan işi. Oğlum gamepad'le akıyor la. Arkadaşlar bu gamepad on numara bir şey. Da space tuşu ne bilmiyorum.
You think I need telling? I go north, you go south. What? I go up.
Ha. X'e ay şey A ile cover alıyoruz. Hmm. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Pekala, o zaman şöyle yapalım. Ha tamam. Of güzel. Oğlum ne oldu amına koyayım? Tüm memleket yandı la. Kapıyı tekmele ha. Ha. Pekala. Tamam. Buraya bir cover aldık. Ondan sonra hocam içeriği patlattık. Oğlum bizim Paoli'ymiş o ama. Salak kendini yaktı ama. No, no. Ben bu şekilde hiç ölmeden bitirebilirim belki oyunu ha. Oğlum nasıl sekiyor la? Böyle mermiyi çarçur ediyoruz ya. üç mermi kaldı. Neyse gamepad'imizi şöyle koyalım. Vallahi güzel ha. Bu arada çok beğendim. Ee, iyi optimize etmişler. Oo. Kar doksan sekiz. Varimsi şey.
Punk for all the other punks. Take them down.
İşine bak ipne. Kimse bizden bir şey çalamaz. Kimse bize yanlış yapamaz.
Finish. Get out of my yard.
Öf, öf. <clears throat> Fena hakkını verdik. Tamam. Billy'yi yakala. X ile saklanıyoruz. C T R L ile cover alıyorduk. Tamam, hatırlıyorum. Gamepad'den şeye geçince kontrolleri otomatikmen unuttum var ya. Reis şutluyoruz zaten ya. H S atmaya çalışıyoruz çünkü mermimiz yok. Oğlum ne grenade amına koyayım. <laughs> Lan Pauli korkuttun beni. Tamam, şimdi şuradan devam edeceğiz. Tamam. Hallettik onu da. Gel bakayım. O siktir kaçıyor yavşaklar. Aha.
Johnny, get down! Oh, come on, come on. Get us out of here! Shit, we gotta get to a car, Tom!
Orospu çocuğu. Yakalarız lan.
Scram!
Oha. Araba fena lüks bir şey ha.
Come on, we can't lose them!
Fena lüks bir şey araba.
I'm reloading!
Ama gitmiyor araba. Öyle bir sorunu var. Araba gitmiyor. Gitmeyi pek sevmiyor.
Go careful, Tom. The road's a river.
Don't worry, I got this.
They got back up!
Hmm. Simülasyonun zararları. Ama gerçekçiliği üst seviyeye çıkartıyor işte. Öyle bir şey de var şimdi hocam.
Looks like that's the last of them.
Boş yere mermi de harcamak istemiyorum ama hakkını da vermemiz lazım şimdi onun.
You ever seen guys piss their pants this quick?
Aman abla.
If you look through the rain, you can see it dripping out the back of their car.
Oo oo oo.
They got back
Fena korkuttuk yalnız ha adamları.
Come on, you're better than this!
İyiyim, iyiyim. Şey, doğru dedin. Mermim bitti. Keşke altı patları alsaydık ama bu da yarı otomatik abi. Sikeceğim şimdi simülasyon sürüşünü de.
We cleaned them out! These guys are gonna regret they ever set eyes on Sarah, huh?
Olacak. Haklarını vereceğiz. Hak ettikleri değeri görecekler. Ben bir yetişebilirsem her şey güzel olacak. Oğlum bu araba niye amına koyayım ya?
They think they're gonna get away, huh?
Tır gibi.
They ain't seen you drive like I have. Come on, come on, we can't let them get away.
Hadi. İzin vermiyoruz zaten. Hı.
Some son of a bitch just wrecked himself. Well, they're not walking away from that.
Hı. O siktir. Mal gerizekalı. Kaza mı yaptın? O E.
Go on and pop him, Tom.
No. No, no, wait. Please. Please, I don't want to fucking die, man.
Christ, Tom. You can't feel sorry for these animals. Guy like this would plug you if you give him the chance. You gotta pull the trigger without thinking.
Doğru.
Guess I'm out. This one's finished too. Hmm. Hmm. <sighs>
Sigarasını aldı.
Hmm.
Güzelmiş.
Oh, Christ, Tom. Snap out of it. You remember what those guys wanted to do to Sarah?
Doğru diyor aslında.
Yeah.
Geleceğim arkadaşlar.
Just, uh...
Bir saniye.
Hey, let's get out of here before the bulls show up, huh?
Şimdi e, kamerayı açtım. Kameramız geldi mi? E, bakalım. Pekala. Tamamdır. Kameramız da yerinde. Alsan iyi edersin. Tommy Angelo. Kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Ee, bölümlerin süresini kısaltmayı planlıyorum artık. Ee, çünkü uzun videolarım e, izlenmiyor. O yüzden daha kısa videolar yapmaya çalışacağım.
Simple straight.
Oh. I can't afford this life no more.
Just getting lucky. I'll give you a chance to win your money back.
You want in, boss?
We have business to discuss, Paulie.
We're in it now, boys.
One of our associates at the coroner's office sent this over. Corpse's name is Giolotti.
You recognize him?
Öldürdüğümüz çocuk.
Sure.